Merhaba benim sevgili öğrencilerim. Nasılsınız? Bugünkü dersimiz çocuklar hayat bilgisi. Konumuz ise çocuklar ortak kullanıyoruz. Hayat bilgisi ders kitabımızda sayfa yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki ve yüz otuz üçüncü sayfasındaki konuyu işleyeceğiz. Hemen bir soruyla başlayalım çocuklar. Toplu kullanım alanlarına, yani ortak kullandığımız alanlara örnekler verelim. Neler var çevrenizde bir bakalım. Parklar değil mi? Bütün çocukların ortak kullandığı yollar, hastaneler, okullar, camiler. Bunlar çocuklar insanların ortak, toplu olarak kullandıkları alanlardır. Bu alanlar ülkemizde vatandaşlardan toplanan vergilerle yapılır. Yollar, köprüler, camiler, okullar, parklar, spor salonları, stadyumlar gibi hizmet alanları ortak kullanım alanlarıdır. Bu alanlar çocuklar tüm insanlar, halkımız, tüm halkımızın hepsinin kullandığı ortak alanlardır. Resimlerde de bakalım: stadyum, hastane, parklar, okullar, köprüler, ormanlar ortak kullanım alanıdır. Evet, burada güzel olmayan bir resim görüyorsunuz değil mi? Ortak kullanım alanı olan parkta bir bankın zarar gördüğünü görüyorsunuz. O zaman şöyle demeliyiz çocuklar, ortak kullanım alanlarını çok dikkatli kullanmalıyız. Çünkü sadece bize ait değil, bütün halka, vatandaşlara ait alanlardır bunlar. Bu eşyalara zarar vermemeliyiz. Zarar veren birini gördüğümüzde çocuklar, onu kibarca, güzel bir şekilde uyarmalıyız. Burada da bir resim görüyorsunuz değil mi çocuklar? Toplu taşıma aracı olan otobüsleri görüyoruz. Bunlar da zarar görmüş. Herhalde insanların protesto yaptıklarında otobüsün camlarına zarar vermişler. Bu güzel bir davranış değil çocuklar. Çünkü bunların parası, bu otobüslerin parası bizden toplanan vergilerle alınıyor bu otobüsler. Yani paramız boşa gidiyor. Okulumuzda kullandığımız sıralar, stadyumlardaki koltuklar, parklar, banklar hepimizindir çocuklar. Bu eşyalara kimsenin zarar verme hakkı yoktur. Siz de çocuklar okulunuzda kullandığınız sıralar, Lavabolar, spor salonu, konferans salonu gibi alanlar ortak kullanım alanımızdır. Sizden sonra buraya okula gelen diğer çocuklar da bu okulda eğitim görecekler. O yüzden biz e, bu eşyaları güzel bir şekilde kullanmalıyız ve düzenli bir şekilde diğer arkadaşlarımıza teslim etmeliyiz. Evet, ortak kullanım alanlarına çocuklar kimsenin zarar verme hakkı yok demiştik. Şayet e, zarar veren olsa çocuklar ülkemiz kanunlarında bu suçtur, cezası vardır. Ortak kullanım alanlarını görüyorsunuz çocuklar. Evet, parklar, otobüsler, okullar. Ortak kullanım alanlarındaki eşya ve araçları sağlam bir şekilde bizden sonraki nesillere aktarmalıyız, değil mi? Unutmayalım ki ortak kullandığımız alanları korumak hepimizin görevidir. Onların zarar görmesi ülkemiz ekonomisine büyük zarar verir. Evet, bugünkü dersimiz çocuklar burada bitiyor. Birazdan size bu konuyla ilgili kitabımız sayfa yüz otuz üçüncü sayfadaki etkinliği yapmanızı isteyeceğim. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.